Merhabalar, Yanmar Türkiye Makine AŞ'den Efe Ağaççı ben. Bölge satış yöneticisi olarak görev almaktayım. Koronavirüs önlemleri kapsamında faaliyetlerimizi minimum seviyede götürebilmek için gerekli önlemlerimizi aldık. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda belirli günlerde sevkiyat yapıyoruz. Bunun kapsamında bugün fabrikamızdayız. İzmir Menderes İTOP'ta bulunan Solis üretim hattındayız. Hazır buraya kadar gelmişken böyle bir günde değerlendirmek istedik. Traktörlerimizle ilgili size kısa bir tanıtım yapacağız. Solis 75 model traktörümüzün yanındayım şu anda. Arkadan da bir tane 50'lik geçti. Bu traktör de kendi sınıfında yine ağırlığıyla ön plana çıkan bir traktör. Yakıt ekonomisiyle ön planda olan bir traktör. Üzerinde yine boş pompamız vardır, düz pompamız. Yakıt ekonomisi konusunda muadilleriyle kıyasladığım zaman ciddi bir fark yaratmaktadır. Ağır iş için kullanılan ortanın biraz üzeri büyüklükte beygir seçeneği sunan bir traktördür. 4 çeker sistemi üzerinde bulunmaktadır. Yine senkromeşli 12+12 şanzımanla çiftçilerimizi buluşturmaktayız. 540 ve 540 ekonomi olarak iki devirli kuyruk mili var üzerinde. Yine diğer serilerdeki traktörlerimiz gibi üzerinde fabrika çıkışlı olarak entegre kompresör sistemi bulunmaktadır. Çiftçilerimizin arazide gerekli duydukları takdirde bu kompresörden alacakları yüksek basınçlı havayla gerek kendi temizliklerini gerek lastik ya da onun gibi şeylerde tamirat için kullanmaları gereken durumlarda seçenek olarak sunabilmekteyiz. Yine üzerindeki motor 4 silindirli Sonalika'nın ürettiği bir motordur. Şanzıman da aynı şekilde Sonalika'nın kendi hattından çıkan bir şanzımandır. Traktörlerimizin üretiminin %95 civarındaki bütün parçaları tek bir fabrikadan çıkmaktadır. Daha sonrasında Türkiye'deki montaj hattımızda bu parçalar bir araya getirilerek çiftçilerimizle buluşturmaktayız.